Evet, yeni yıl kutlamalarına denk geliyoruz şu anda. Çin yeni yılı tavşan yılına girdi. Arkadaşlar da onu kutluyorlar. Bense burada şu arkada gördüğünüz Power Buy yazısı için buradayım. Sizlerle bugün teknolojinin nabzını tutacağız. Ama şu şamatayı görünce de bir çekmek istedim, paylaşmak istedim sizinle. Böyle tek tek dükkanları gezerek yeni yılın gelişini kutluyorlar. Dükkanlardan para istiyorlar sanırım, anladığım kadarıyla. Bir para alışveriş söz konusu. Sesim de ne kadar geliyor onu da bilmiyorum ama şu anda hani bütün ya şu dükkana girdiler. Sonra şu dükkana girdiler, böyle devam ediyorlar. Bugün sizinle Tayland'da teknoloji pazarının nabzını tutacağız. Market gezisi yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi Tayland'da aynı market gezisini teknoloji markette, buranın en meşhur teknoloji marketinde gerçekleştireceğiz. Bir izin almadım ama umarım bir sıkıntı olmaz. Direkt böyle girip çekmeyi düşünüyorum. Herhangi bir şey derlerse de eğer videonun kesilmesinden anlarsınız zaten. Şimdi öncelikle böyle kampanyalar var. Şöyle şu anda bazı ürünlerde indirim var. Bunları görebilirsiniz ve buradan bir bilgi sahibi olabilirsiniz. İlk olarak daha sonra ise en çok ilgi gören ürünlerle başlayalım. Cep telefonlarıyla. Android cep telefonlarını tam olarak bilmiyorum. Çok yoğunlukta bilmiyorum. Ama buradan da fiyatlarını görebilirsiniz. Apple'lar var burada. Çok sorulan bir soru var. Apple 14 Pro ve 14 Pro Max var mı diye. Şu an fiyatları görüyorsunuz. 14 Pro ve 14 Max fiyatlarını var mı ellerinde, satın alabiliyor muyuz diye de şurada oturan bir abla var. Beni pis pis kesiyor zaten şu anda. Ona bir soracağım. Apple 12'nin fiyatları var. Yani fiyatlar gayet uygun. Evet, sordum ve ellerinde yokmuş. Tüm teknoloji marketlerinde, çoğu teknoloji markette olduğu gibi. Studio 7 diye bir market var. Studio 7. Oraya bir sorabilirsiniz. Bazı arkadaşlar oradan aldıklarını yazmışlar. Apple'da da randevu alarak alabiliyorsunuz. O konu hakkında da bir videom var. İsterseniz hani nasıl randevu alacağım falan derseniz de o videoyu izleyebilirsiniz. Biz market gezimize, yani teknoloji market gezimize devam edelim. İşte burada mouse'ları görüyorsunuz.
Şurada bu oyuncu şeyleri var, petleri var. Şöyle. Şöyle tutarak yavaşça gideyim. Boş zaten. Ha, Bluetooth hoparlörler falan var mesela. Bunlar ilgi çekici olabilir. Şöyle. Bunların Türkiye fiyatlarını bilmiyorum. Ama hani buradan bakıp Türkiye fiyatlarıyla karşılaştırabilirsiniz. Network cable buradan gelip alacağınızı zannetmiyorum. Şöyle sound barlar varmış. Mesela bunlar özellikle mesela bu araba teybi yerinde de kullanılıyor bu. Ses bombası dedikleri şeyler. Araba şey yerinde de kullanılıyor. Şurada aksesuarlar var. Şu uzatma kabloları anlayamadığım bir sebepten dolayı burada bayağı pahalı. Neden onu bilmiyorum. Hele böyle korumalılar falan bayağı pahalı. Gerçi Türkiye'de ne kadar oldu bilmiyorum ama fiyatlar hani burada pahalı olduğunu söyleyebilirim. Şurada hoparlörler falan var. Oralara da geçeceğiz. Şu ütü kısımlarına bir bakalım. Ütüler çünkü gerçekten burada ucuz. Yani Philips'in mesela işte 778 baht diyor ki bu tahmin ediyorum ki Türkiye'de 778 liradır. Şey olarak. Şurada Electrolux'un bir tane var. İşte gene Philips var. Tefal'in var mesela. Hani yani buraya tabii sırf ütü için gelmezsiniz büyük ihtimalle ama hani gelmişken de bir Tefal ütü alabilirsiniz. Şu kettle'lar da gayet uygun mu diyeyim fiyatları? Yok, gayet uygun değil. Bence yani Türkiye fiyatlarına göre uygun. Kettle alıp götürülecek bir şey değil. Şurada ilginç bir şey var. Belki anneme hediye <laughs> olarak alabilirim bunlardan. Çünkü onlar sahilde falan çok içiyorlar böyle çay falan. Bu anladığım kadarıyla bir deporisi, depori neyse. Depoyla bataryayı karıştırdım. Bir şeyi var. Ya da normal bildiğimiz termos mu acaba ya bu? Aynen, normal bildiğimiz termos. Bir elektronik devre yok içerisinde. Ha, fişi var. Mantığını anlamadım. Tam olarak. Şurada warm ve şeyi var. Bu neymiş? Pour diyor. Stop diyor. Evet, mantığını anlamadım ama bayağı var bunlardan. Yani termosun biraz daha gelişmişi. Herhalde termosun kendi kaynatanı. Ama sırf kendi kaynatıyor diye de bu kadar para vermeye gerek yok. Televizyonlara gelelim. Televizyon da alma şansınız yok ama en azından fiyatlar hakkında bir bilgi sahibi olursunuz.
Şöyle 12.000'den başlıyor. Tabi televizyonda 50.000 tane değişken var. İşte DPI'ymiş, bilmem nesiymiş vesairesiymiş ama hani en azından nedir ne değildir konusunda. Mesela şu Hisense, bu Türkiye'de de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Mesela bu 2500 liraymış. 32 inç. Hani 2500 lira bence uygun bir fiyat diye düşünüyorum. Tabi dediğim gibi yani bunu alıp götürme şansınız yok. Hele şunu mesela. Şu televizyon gayet güzel gözüküyor ama bu da Hisense'miş mesela. Bu da 12.500'müş. Mesela şu 6000. Bu Hisense markası bayağı ucuzmuş demek ki. Sony'nin altına koymuşlar. Ama gayet iyi. Bir de marka ürünlerden bakalım. Mesela Hisense falan değil de hani böyle biraz daha bizim bildiğimiz, aşina olduğumuz marka ürünler. Panasonic var mesela. Hani en marka Panasonic mi? Sharp var. Şöyle. Sharp'ın ürünleri burada ucuz. Yani mesela şu televizyon 42 inç ve 4000 lira ucuz yani bence. Ama böyle Samsung falan görüyorum. Ha, TCL var. TCL bizim ülkemizde de var mesela. Bu modelini falan alıp buradan bir kıyaslama yapabilirsiniz. Bu mesela 20 binmiş şu an. Şu gördüğünüz. Set olarak mı böyle? Yok. Sadece televizyon 20.000. Mesela şurada 16.000'e var. Yani ben televizyon alırken aklımda kaldığı kadarıyla hani söyleyeyim. Fiyatları ben işte 8.000'e almıştım ama ben geçen sene almıştım. Hani o televizyon 16.000 lira desek hani yine fiyatlar ucuz burada. Yani Türkiye'de aslında ben şişirilmiş bir enflasyon olduğuna inanmıyor değilim. Çünkü gerçekten hani öyle aşırı derecede ürünlerin fiyatları artıyor. Yani her gün bir fiyat artışı var neredeyse. Ve her gün o kadar hayat pahalanmıyor aslında Türkiye'de. Yani şu asgari ücret olayından sonra ne kadar artar ne olur bilmiyorum tabii de. Ben biraz hani şişirildiği konusuna katılıyorum. Şurada LG var bakın mesela bunu çekmiştim galiba zaten. Ama olsun bir daha çekeyim. 16.000 diyor. 55 inç. İşte 8.000 lira yapıyor mesela Türk parasıyla. Yani bu burada 8.000 lirayken Türkiye'de niye o kadar? Televizyonlardan o kadar vergi de alınmıyor bildiğim kadarıyla. Bir TRT bandrol şeyi var galiba. O kadar. Onun dışında bir vergi alınmıyor televizyonlardan. 12.000 diyor mesela. İşte 20.000 diyor. Ya bir de şöyle bir şey var tabii. Hani dolar şimdi 19'u zorluyor sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Artık 2'ye de bölmeyeceğiz. 1.75'e böleceğiz. Mesela 43 <laughs> 43 inç Samsung var. UHD 18.000 990. Samsung'lara ben bayağı bir bakmıştım. Bakayım kodu aynı mı benim baktıklarımla? Yok, değil. QA diye bir şey bu. Hatta bu şu anda kampanyaya girmiş 6500. Şu televizyon. Yani dediğim gibi özelliklerini bilmiyorum ama ben aynı fiyata, hatta daha pahalıya Grundig televizyon almıştım bir sene önce. Yine Samsung'lar var burada. Neyse, televizyon fiyatlarını 3 aşağı 5 yukarı belli ettik. Sawadee. Şurada hoparlörler var. Hoparlörlere de bakalım. Hani bilgisayarınızda hoparlör almayı düşünürseniz. Ki ben öyle bir şey yapmıştım mesela geçen gelişimde. Hoparlör almıştım. Hoparlör yoktu bilgisayarda. Bilgisayar fiyatları mesela şu Infinix diye bir tane marka var. Ha, Acer var şurada. Tanıdık bir marka. Belki bizde de vardır şeyi. 11.990 diyor. Gayet de güzel. Dell var. 30.000. Şöyle özelliklerini de çekeyim. Siz durdurup bakarsınız. Asus var. Gene. Şöyle. Fiyatların hepsini market videosunda da söylemiştim. İkiye bölüyorsunuz. Şu an dediğim gibi 1.75 falan civarında ama siz gene ikiye bölün. Yakında zaten 1.5'a bölmeye başlarız. O zaman anlarsınız. Şu mikrodalgayı ben almıştım. Bendekinin biraz benzeri bu. Aynısı değil ama benzeri. Burada pahalı mesela mikrodalga. Ki halbuki çok da kullanılıyor aslında. Gerçi şimdi tabii bizdeki ne kadardır şu anda onu da bakmak lazım da. Ben onun üst modelini mesela daha ucuz almıştım. Şurada işte böyle ev aletleri, küçük ev aletleri var. Burada amfiler, hoparlörler falan var. Ya bunların Türkiye fiyatları konusunda hiçbir bilgim yok. Ama şu alet bayağı güzelmiş. Bir de bunları her şeye bağlayabiliyorsunuz. Mesela bunda Bluetooth da varmış. Bende var mesela böyle evde bir tane. Bunun çok daha basit olanı var. Ama çok memnunum mesela. İki tane büyük hoparlörüm var. Onları mesela bağlıyorum. Bunların mikrofon girişi falan da oluyor. Bunu genelde DJ'ler falan kullanıyor anladığım kadarıyla. Girişlerine bakmak istedim ama biraz ters tarafta kalıyor. O yüzden de çok girişlerini çok göremeyeceğim şu anda. İnternetten olmadı modellerine bakıp ona göre şey yaparım. Şurada mikrofonlu bir şey var. Burada işte bir müzik setlerinden var eskiden. Hani vardı ya her evde olan müzik setleri. Onlardan var. Hoparlörler var. Şurada büyük arkadaşlar var. Burada da gene işte hoparlör.
Mikrofonlar var şurada. Şurada bakın tanıdık bir marka var, görüyor musunuz? Beko. Beko'nun ürünlerinin Tayland'da daha ucuza satılması konusunda ne düşünüyorsunuz peki? Mesela şu derin dondurucu 8000 burada. 4000 liraya bunu alamazsınız diye düşünüyorum. Şu dolap 8500. Bunu da keza 4000 liraya alamazsınız diye düşünüyorum. Yani Türkiye'de üretilip Tayland'a gelip Tayland'da daha ucuz satılan bir ürün. Ya bu bana ilginç geliyor açıkçası. Hani ya Türkiye'deki kâr marjı çok yüksek ya Tayland'daki kâr marjı çok düşük gibi geliyor. Burada çamaşır makineleri bu arada ilginç. Şöyle eski merdaneli tip çamaşır makinelerinden var. Bunları kullanıyorlar. Bunlar da gayet iyi çalışıyor bu arada. Yani şu yeni modellerden daha iyi. Burada çok vakit geçirmeyeceğim. Hani şöyle bir sadece fiyatları görün diye. Hani burada yaşamayı düşünüyorsanız eğer, hani bir çamaşır makinesi alırım diyorsanız eğer fiyatları görün diye hani şey yapıyorum. Hitachi ve Sharp buzdolabı konusunda burada çok iyiler. Bayağı yaygın burada kullanılıyor. Tanıdık bir marka olsun diyorsanız da Beko da alabilirsiniz. Onun fiyatı da uygun. Şöyle kartuş fiyatları konusunda hemen şöyle bilgi vereyim. Burada çantalar var. Ve iPad'ler. Şöyle minisi. Hepsi var. Evet, teknoloji market fiyatları bu şekilde. Bir teknoloji market gezimizi de burada sonlandırıyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Bu Power Buy şubesi çok büyük bir şube değil. Ama sakin olduğu için burayı özellikle seçtim. Çünkü diğer şubelerde de çok video çekip insanları rahatsız etmeyi sevmiyorum. Dediğim gibi videoda anlamadığım noktalar var. Onları yazdım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konu hakkında. Yani Türkiye'deki ürünlerin, işte Türkiye'de üretilen bir ürünün Tayland'da nasıl ucuza satıldığı ile ilgili beni aydınlatırsanız da sevinirim. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve videoları izlemeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız da eğer sevinirim. Tayland'da yaşamayı düşünüyorsanız, Tayland'a tatile gelmeyi düşünüyorsanız ya da Tayland'la bir ilginiz varsa da Facebook üzerinde Tayland Aşkı grubuna üye olmanızı da öneririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve esen kalın. Huzurlu günler diliyorum.